T E M otoyolunda tersane işçilerini taşıyan minibüsle otomobil çarpıştı. Kaza Derince T E M otoyolu Fatih Sultan Mahallesi mevkiinde meydana geldi. İstanbul istikametinde seyir halinde olan Bahri Bey idaresindeki otomobille Gölcük'te bulunan bir tersanenin işçilerini taşıyan İsmail Ağa yönetimindeki minibüs çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan minibüs bariyerlere çarparak orta refüje yan yatarken yaklaşık elli metre sürüklenen otomobil ise takla atarak durabildi. Kazada otomobil sürücüsünün eşi Fahriye B, minibüste sıkışan sürücü İsmail A ve yedi işçi yaralanırken hastaneye kaldırıldı.
Aracın içinde var, ileride de var. Tamam, bakacağım.
Öte yandan kazaya karışan otomobilin sürücüsü yaralanan eşinin yanında oturarak elini bırakmadı.
Tamam, duymamaya çalış. Beni duyabiliyorsun, anlayabiliyorsun değil mi? Hocam, siz beni dinlediniz mi?
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.